İstediğiniz her renkte, her kumaşta ve her çeşitte evinize perde diktirmek isterseniz Edmonton Green Shopping Center'da en kaliteli perdelerin bulunduğu mağazaya konuk oluyoruz. Bakalım bize uzmanlarımız neler anlatıyor.
Londra halkının ev tekstilindeki ilk tercihi farklı şubeleriyle İngiltere'ye hizmet etmeye devam ederken firmanın genel müdürü Özgür Demirci markanın son gelişmelerini Ajans Britanya'ya aktarıyor.
Sings his morning blues, and it's all the same with all the news. But she walks up, smiles,
Evet değerli izleyiciler, evlerinize perde mi diktirtmek istiyorsunuz? Peki ne yapıyoruz? Edmonton Green Shopping Center'a geliyoruz ve bu mağazayı ziyaret ediyoruz. Haydi hep beraber içeride bir gezelim.
is singing.
Evet değerli izleyiciler, şu anda yanımda başarılı iş adamı ve Demirci Grup CEO'su Özgür Demirci Beyefendi bulunuyor. Efendim nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Peki bugün bize neler anlatacaksınız?
Evet, bugün Demirci Perde'nin Edmonton şubesindeyiz. Demirci Perde, Demirci Grubun bu ülkede başlangıcı diyebiliriz ticarette. Perdede artık demirci olarak biz kendi toplumumuzda İngiltere alanında her noktasına perde 25 yıldır satış yapıyor.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz varsa onlara bir hatırlatalım. Yakın zamanda ISO garanti belgenizi aldınız. Bundan bahsedebilir misiniz?
Demirci Perde aslında kendini toplum içerisinde kanıtlamış. Tabii Shadow Curtain olarak da biz ciddi anlamda bir markalaştırmayı planlıyoruz. Yani İngiltere alanında bir marka oluşturmayı planlıyoruz. Şunu da belirtmek gerekir. Shadow Curtain olarak biz otellere, hastanelere, birçok büyük projelere Shadow Curtain olarak biz böylesi projelere imza atıyoruz. Dolayısıyla bu tür projelerde projeye sahip olan arkadaşlarımız, bilen arkadaşlarımız mutlaka bize kontağa geçsinler. ISO belgesi de bunun için alınan bir belgedir. Aslında şirket olarak bu kendimizi, kalitemizi bir şekliyle İngiltere'ye kanıtlamış olduk. Bu da bizim için önemli bir başarıydı.
Evlerini yenilemek, şenlendirmek, renklendirmek isteyen ve evlerine perde diktirmek isteyen izleyicilerimiz o zaman Edmonton Green Shopping Center'a geliyorlar. Bu mağazadan içeri giriyorlar ve sonra ne yapmaları gerekiyor burada?
Evet, aslında biz her şeyi kendimiz yapıyoruz. İngiltere'nin bütün alanına ölçüm, dikim, montajı yapıyoruz. Eskiden aslında tül ve kalın perde ağırlıklıydı. Şu an Blind'ın bütün çeşitleri çok revaçta. Zebra blindlar, işte wooden blind, roller blind, dikey perdeler filan. Birçok blind çeşitleri şu an revaçta. Bizim birçok perdede bizi ayıran özelliğimiz de aslında bütün her şeyi kendimiz üretim yaptığımızdır. Yani biz hazır alıp onu monta etmiyoruz. Alüminyumdan tutun kumaşına kadar kendimiz atölyemizde kesimini yapıp montajını kendimiz yapıp delivery'ni kendimiz yapıyoruz.
Şimdi bir insan evine bir perde diktirdiği zaman bu perdenin renkleri aynı zamanda evindeki mobilyasına, koltuğuna, halısına uyması gerekiyor. Ve siz aynı zamanda bunları da temin edebiliyorsunuz, öyle değil mi?
Evet, Bellona'nın sahipleri Demirci Perde'dir. Aslında güneyde şimdi geliyoruz. Birçok arkadaşımız, güneydeki arkadaşlarımız Bellona'nın sahiplerinin Demirci Perde olduğunu bilmiyorlar. Biz Bellona'yı yöneten arkadaşlar Demirci'nin Perde'nin ve Demirci grubun sahipleridir. Dolayısıyla Bellona'ya gittiklerinde aynı 25 yıldır Demirci Perde'ye giden arkadaşlarımız, bilen arkadaşlarımız aynı anlayışla gidebilirler. Bellona olarak da sizin bahsettiğiniz gibi bütün grubu bizden alırlarsa hem fiyat bakımından çok daha avantajlı bir duruma gelirler. Artı kumaş renkleri, seçimi arkadaşlar çok profesyonel bir ekiple yıllardır çalışıyoruz. Aynı hizmeti, aynı kaliteyi vermeye çalışıyoruz. Kendimiz nasıl görmek istiyorsak her zaman müşterilerimize aynı servis sunmaya çalışıyoruz.
Tomorrow, have a pretty good day. Yeah, yeah. Well, it's a pretty good day. I'm looking forward to tomorrow. Have a pretty good day. Yeah.
Özgür Bey, özellikle izleyicilerimizin merak ettiği bir soruda yeni fırsatlar ve kampanyalar neler tabii ki de.
Evet, bizler aslında perde taklidi çok fazla yapılan bir kurum. Yani taklidi yapılabilir. Demirci Perde yıllardır Türkiye'nin ileri gelen perdelerini, çok kaliteli perdelerini çok uygun şartlarda veriyor. Çünkü her şeyi biz kendi bünyemizde yapıyoruz. O anlamda kampanyalardan ziyade zaten fiyatlarımız çok daha uygun. Şimdi alüminyum alındığında ya da en ufak örneğinde kornişten bir örnek versek biz kornişin en kalitelisini kullanıyoruz. Şimdi plastiğin kornişin, Türk kornişin içerisinde kullanılan plastik örnek verecek olursak biz tamamen plastik olanı kullanıyoruz. Dolayısıyla gidildiğinde fiyatı uygun olabilecek olan bir yerde çok daha ucuz mal kullanıldığında, yani plastik az olduğunda onların kırılması, Dökülmesi olabilir. Biz kornişten tutun perdeye kadar, montajına kadar en kaliteli kumaşları ve montajı kullanıyoruz.
O zaman hem Güney hem de Kuzey Londra'da şubelerimiz var ve buradaki izleyicilerimiz evlerine buradan perde diktirebilirler diyoruz. Peki Londra'nın dışında izleyen izleyicilerimiz buradan perde diktirebilirler mi evlerine?
Biz 25 yıldır İngiltere'nin bütün bölgelerinde her tarafa, istenilen noktalara biz gidiyoruz. Ölçüyü, montajı yapıp kornişlerini takıyoruz, perdelerini takıyoruz. İşte demirci perdede, Bellona'da eğer ihtiyaçları varsa mobilyada Bellona'ya, demirci perdede perdelerini eğer ihtiyaçları varsa gelip giderebilirler. İngiltere'nin her noktasına gidiyoruz. En son şunu söyleyebiliriz. Demirci perde rakip olunmaz, olsa olsa taklit olunur diyoruz.
Özellikle Türkiye'nin tekstil kalitesini uzun yıllardır Londra'ya taşıdıklarını söyleyen Özgür Bey, ürün kalitesinden ödün vermeyerek hizmetlerine devam edeceklerini aktarıyor.